Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten çok acı bir kaybımız var. Yeni nesil belki çok iyi tanımaz ama gerçekten Türkiye için çok değerli bir sanatçımızı kaybettik. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı öğretim üyesi, kemençe virtüözü İhsan Özgen hayatını kaybetti. Sanatçı İhsan Özgen vefatı İstanbul Üniversitesi tarafından değerli hocamız İhsan Özgen'in vefat haberini büyük bir üzüntüyle almış bulunmaktayız diye duyuruldu. Ülkemize nice sanatçılar kazandıran, öğrenciler yetiştiren, yüzyılımıza hafızalardan silinmez izler bırakan duayen hocamıza Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine sabır diliyoruz ifadeleriyle duyuruldu. Biz de İhsan Özgen'e Her Şey Yolunda kanalı ailesi olarak Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Görüşmek